İslam'da evlilik teklifi var mı? Dinimizde evlilik teklifi vardır. Her iki taraf için de evlilik teklifi yapmada bir sakınca yoktur. Caizdir. Teklif erkekten veya kadından gelebilir. Erkekten gelirse kadının kabul edip etmemesine, kadından gelirse erkeğin kabul edip etmemesine bakılır. Şafilere göre dini evlenme teklifi kadının velisi tarafından erkeğe yapılabilir. İslam'da kadının evlilik teklifi etmesi uygun mudur? İslam'a göre ergenlik çağına gelmiş, dinen evlenmesi caiz olan kadınların beğendikleri erkeğe evlilik teklifinde bulunmaları caizdir. Bu konuda utanmak yanlıştır. Kadın evlilik teklifini kendi de yapabilir veya bir aracı ile de teklifini erkeğe iletebilir. Dini evlilik teklifi icap ve kabulden oluşan iki tarafın birbirine verdiği anlaşma niteliği taşıyan sözlere bütünce verilen genel isme denir. Bu teklifler için hususi kelimeler veya cümleler yoktur. İsteyen kendi dilince ve nasıl uygun buluyorsa kendince teklifini öyle yapabilir. Bunun için bir zorlama ve şart yoktur. Dinimizde evlilik teklifi sadece evlenmeyi düşünen erkek ve kadın bireyler tarafından yapılması zorunlu olan bir şey değildir. Bu teklifi tarafların annesi ve babası da onların adına yapabilir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme o zamanda yaşayan kadınlardan bazıları bizzat kendileri gelerek evlilik teklifinde bulunmuşlardır. İslam'da evlilik teklifi temelleri daha o zamandan beri atılmıştı. İnsanlar kendileri güzel ahlaklı olarak gördüğü veya anne babasının tavsiyesi üzerine ahlakının güzel olduğu bilindiği kişilere teklif yapılırdı. Kadın ve erkeklerin bizzat evlilik teklifinde bulunabildikleri gibi baba ve annelerin de bizzat evlilik teklifinde bulunabildiklerini bahsettik. Bunu artı olarak erkek annesi ve babası ile beraber de evlenme teklifinden bulunabilirken aynı şey kadın tarafı için de geçerlidir. Evlilik teklifi caiz mi? Kısaca özetlemek gerekirse dinimize göre evlilik teklifi yapmak caizdir. İslami kurallar çerçevesinde erkek de kadın da evlilik teklifinde bulunabilir. Herhangi bir mahzur yoktur. Dini evlilik teklifi kesin, açık ve anlaşılır bir şekilde olmalıdır. Evlenme teklifi yaparken söylenilen sözlerin taraflar kendince uygun olduğu şekilde yapabilir dedik. Fakat dinimizde evlilik akdi bir anlaşmadır. Bu sebeple teklifinde de cevabında da kullanılan kipler önem arz etmektedir. Bunlar doğru olmaz ise evlilik akdi gerçekleşmez. Eğer şimdiki zaman, geçmiş zaman ve emir kipleriyle teklif yapılır ve kabul edilirse dinimize göre akit gerçekleşmiş olur. Mesela seni nikahlıyorum, kabul ediyorum gibi. Seni kendime nikahladım, kabul ettim gibi veya beni kendine nikahla, sana kendimi nikahladım gibi. Gelecek zaman kipiyle yapılırsa akit gerçekleşmiş olmaz. Seninle evleneceğim gibi.
Bu videoda İslam'da evlilik teklifi var mı ondan bahsettik. Fakat herkesle evlenmek caiz olmadığı için herkese evlilik teklifi yapmak da caiz değildir. Dinimize göre bazı insanlarla evlenmek haramdır. Bunların ne olduğunu merak ediyorsan kimlerle evlenmek haram başlıklı videomu izleyip öğrenebilirsin. Anlamadığınız bir yer veya sormak istediğiniz başka dini sorularınız varsa yorum yazarak sorabilir, cevaplarınızı kanala abone olarak takip edebilirsiniz.